Neden hep halk fedakarlık yapsın? Biraz da yani devlet yapsın.
Tabii, tabii. Devleti yönetenler yapsınlar.
Maaşlarından fedakarlık, bizim fedakarlık yapacak bir maaşımız yok ki.
Doğru. Evet.
Destekliyor musunuz?
Tabii tabii ki Mansur Yavaş'ı destekliyoruz. Biz bakın, çünkü Mansur Yavaş'ın Türk toplumunda çok karşılığı var. Bir başka partide ama biz Zafer Partisi olarak diyoruz ki önemli olan Türkiye'nin çıkarı, Türk halkının çıkarı.
Evet.
Her partiden oy alabilecek bir insan Cumhurbaşkanı adayı olarak. Onun için artık bu biz kimi seçersek onu şey yaparız, dayanır son.
Hı. Adayınız?
Biz böyle insanlara birilerinin Ekmeleddin İhsanoğlu gibi dayatılmasını istemiyoruz.
Evet.
Halk Mansur Yavaş diyor. Onun için Mansur Yavaş Bey'i göreve davet ettik biz.
Ben dün izledim.
Evet.
Düşünüyorum iki parti arasında siz ve o aklımdakiyle sizi gördüm. Çok iyi oldu.
Evet.
Netleştirmek için hani gördüm, eşime sordum, soruyu soracağım.
Sorun. Sorunuz cevabını sorun.
Yani çok iyi oldu sizi de.
Siz de Zafer Partisi'nde görmek isteriz.
Ben Aksaray'da yürürken ben bir yer soracaktım. Adamın yanına gittim, dedim ki Türk müsünüz?
Evet.
Düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Ben kendi ülkemde kendi insanımı arıyorum ya.
Şimdi evet.
Kişi bana saldırdı.
4 Suriyeli mi?
4 Suriyeli. Benim cebimden para almak istediler. Benim cebimde de para yok. Ne olacak?
Gündüz gözüyle mi saldırdılar dedim?
Akşam gece 12.
Akşam. Dövdüler mi?
Şey center'ın orada ya. Saldıracaklardı.
Ha?
Böyle ben de tabii kendime şey yaptım. Kendimi müdafaa ettim.
Evet. Geçmiş olsun.
Baktılar. Ya ne yapalım şimdi?
Peki polise haber verdin mi?
Polise ne haber vereceğim ki? Tanımıyorum ki.
Ha, evet.
Tanımıyorum ki. Yani bizim polisimiz Yapmıyor ya.
Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Değerli basın mensupları görüyorsunuz değil mi? Bakın İstanbul'un ortasında bir Türk gencinin 4 tane Suriyeli çete soymaya kalkıyor.
Bir kişi 4-5 kişi saldırıyorlar ondan sonra.
Ve artık vatandaş o kadar bıkmış ki bunun polise bilgisini bile vermeyi düşünmüyor ya.
Yani bana bile şey yapmanıza gerek yok. Akşam gece 12'de Şirin Evler'e gidin.
Ha. Hı hı.
Zaten Şirin Evler'in %70'i Suriyeli Afgan.
Ha.
Bir sokağa girin, sıkıntı yaşarsın
Ha.
Tatil yapabiliyorlarsa gitmeleri de gerekiyor
başkanım.
Tatil yapabiliyorlarsa gitmeleri de gerekir tabii, doğru.
tabii. Güveniyoruz başkanım size. Bir tek siz kaldınız yani <laughs> artık yani.
Evet, evet. Çok sağ olun arkadaşlar.
Ben AK Parti Milli Görüş'e oy verdim. Başka hiçbir partiye vermedim.
Tamam, tamam.
Aman bu sene niyetim değişik.
Hı hı.
Kime de vereceğim belli değil.
Evet.
Sizi de tebrik ediyorum.
Sağ olun.
3 yaşındayım.
Evet.
Biz bugüne kadar kötünün iyisine verdik.
Hepsini gördüm. Evet.
Bugüne kadar kötünün iyisine verdik. Ondan sonrası bilmiyorum, Allah büyüktür.